Ayrıntılar yansımaya başladı. AFAD'dan gelen veriler şu anda ekranlarınızda. Ee, görüyorsunuz depremin merkezi Pazarcık, Kahramanmaraş, büyüklük yedi virgül dört ve saat dört on yedide Türkiye saatiyle dört on yedide gece saatlerinde.
Niye durdu?
Çok şükür. Yaşıyor.
Kimi arıyorsun?
Kahramanmaraş'ta bir arkadaş, bir kardeş diyelim.
Alo Serdar. Çok geçmiş olsun. Beni duyuyor musun?
Söyle abi, ne oldu? Neden aradın?
Tamam, tamam kardeşim. E, neye ihtiyacın var?
Abi sen ne istiyorsun? Kapat abi ya.
Bu mu senin arkadaşın kardeşim dediğin? Sen dinlemedi bile, suratına telefonu kapattı. Yani insan olarak arıyorsun, sana bağırıyor. Yok ne oldu abi? Ne olacak? Aradık işte.
Susar mısın Özge?
Neler oluyor Mert? Neden buradasın? Ha, sen onu düşünüyorsun. Ama biz bugün elimizden geleni yaptık.
Ya düşünsene. Üzerinde betonlar var. Susuzluk, havasızlık, soğuk. Belki gelecek biri kurtaracak. Hadi kurtuldun diyelim. Ama ya evin yok ya. Ya sokaktasın.
Ay, tamam tamam söyleme.
Evsizsin.
Kötü oluyorum. Ayrıca bugün arkadaşınla ilgili söylediklerim için de lütfen kusura bakma. Acıyı yaşayan bilir. Mert, Maraş'tan arkadaşın aradı.
Alo Mert. Abi nasılsın?
İyiyim. Ya sen nasılsın?
Abi durumları biliyorsun.
Hayır bilmiyorum. Hiç anlatmadım. Nerede olduğunu, ne yaptığını bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. Seni aradım, hatırlıyor musun? Hatta kızdın, bağırdın. Ama olsun be kardeşim.
Abi inan ki hiç hatırlamıyorum ya. Ne konuşmuştuk ki?
Ben de olsaydım aynı durumda kim bilir ne yapardım.
Abi biraz zaman geçsin, memlekete döneceğim inşallah.
İnşallah kardeşim. Tamam Özge, bana bak. İyi ki onu aradığım zaman ona kızmamışım. Onun yerine kendimi koymuşum.